Delirmek zihnin aslında e, bir bölgesidir. Yani delirmek o, o bölgenin içerisinde yaşamaya karar verdiğiniz zaman ortaya çıkar.
Sanatın her dalı bir yana, tıbba ve psikolojiye de yer verdiği için. Bu bir pipo bu arada. Jeneriklerinde minik şakalar yaptığı için. <laughs> Çok fazla ışık var. <laughs> Alttan veriyormuşum. Her telefon görüşmesi Michelangelo'nun resmini anımsattığı için her dakika arıyorum, vallahi bir türlü bağlanamıyorum. Ay şey şey ee, ee, ilham verdiği için. Tatmin etmeden bitmediği için. Renkler ve ışık çok iyi kullanıldığı için. Ah, program içi her skeç bir Shakespeare oyunu gibi olduğu için. Okan Bayülgen'i babama benzettiğim ama abim olduğu için. Hakkı Bey hepimizi evlatları gibi eğittiği için.
Sadece dersin ki tatildeyim.